Tunus'un Suse kasabasındaki saldırıyı düzenleyen kişinin Ebu Yahya el-Kayravani olduğunu duyurdu. Örgüt, olay yerinde çıkan çatışmada öldürülen Ebu Yahya el-Kayravani takma isimli saldırganı hilafetin askeri olarak tanımladı. Tunus İçişleri Bakanlığı saldırıyı düzenleyen kişinin Kayrava kentinden Tunuslu bir öğrenci olduğunu açıklamıştı. Tunus Başbakanı Habib Esid, 5 yıldızlı otelde öldürülenlerden çoğunun İngiliz olduğunu açıkladı. Ölenler arasında Almanya, Belçika ve Fransa vatandaşlarının da olduğu belirtildi. İngiltere Başbakanı David Cameron da ne yazık ki İngiliz halkı olayda ölenlerin birçoğunun İngiliz vatandaşı olduğu gerçeğine kendini hazırlamalıdır diye konuştu. Saldırının ardından Tunus'taki çok sayıda turist ülkeyi terk etmeye başladı. Tur şirketleri tatillerini iptal eden yaklaşık 2500 turisti ülkelerine geri götürmek için Tunus'tan uçak kaldırdı. Şirketler Tunus'ta tatil satın alan çok sayıda müşterinin de bu ülkeye gitmekten vazgeçtiğini açıkladı. Uzmanlar IŞİD'in lüks otellere saldırmasının nedenini Tunus ekonomisinin can damarlarından biri olan turizme darbe vurmak olarak göstermişti.